Hatay'dan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi dün e, bu konuyla ilgili, yani daha doğrusu bu iddialarla ilgili tam olmasa da sonunda tutulan yeni binayla ilgili artık o videolarda söylemem sonucunda ve biraz baskıların da tabii artmasıyla açıklama yapma ihtiyacı hissetti Vedat Şenol ve yönetimi. Ayrıyetten tabii benimle ilgili de dün suç duyurusunda bulunacağını dile getirdi, getirmiş ve beni kınadığını dile getirdi. Ancak benim yaptığım videolarda söylediğim e, iddialarla ilgili hiçbir açıklama da bulunmadı kamuoyuna. Ancak ben şöyle bir giriş yapmak istiyorum. sekiz yıldır Isparta'daki C H P'li insanlar veya partili insanların emeklerini, gayretlerini, çoğunun e, gün içinde neler yaptığını birçoğunu biliyorum. Birçoğuyla yıllardır basın açıklamaları düzenlenir ve yıllardır basın açıklamalarında bir araya geliriz. Ee, normal sivil hayatta da bir araya geldiğimiz çokça değerli insan vardır. Yani parti seçmeni veya partililer e, ciddi anlamda gerek seçim dönemlerinde olsun, gerek normal önemli bir basın açıklaması gününde olsun ciddi anlamda emekler harcayıp çalışmalar yapan emektar, gerçek anlamda Atatürkçü insanlar var. Ve bu insanlar ciddi emeklerle çalışmalarını hep yerine getiriyorlar. Hep çalışıyorlar, emek veriyorlar ve Isparta gibi muhafazakar, A K P'nin ve M H P'nin yoğunlukta olduğu, tarikatlerin güçlü olduğu, yani sağ siyasetin, sağ politikanın neredeyse kalesi denilebilecek Isparta'da Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına gönülden bağlı olan, hayatını siyasete vermiş, parasını siyasete vermiş, zamanını siyasete vermiş, yani Isparta'ya vermiş e, insanlar var Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve bu insanlar sağın neredeyse kale olduğu bir şehirde ciddi anlamda emek verip mücadeleler ediyorlar. Ancak Vedat Şenol ve yönetimi bu emeklerin üzerinde tepine, tepine, tepine emekleri un ufak etmeye devam ediyor. İl Sekreteri Şakir Çetin'in Vedat Şenol'un tekel bayisinde sigortalı gösterildiğini söyledim. Bununla ilgili bir açıklama yapmadılar. Alışveriş kartlarının büyük bir kısmının hala il sekreteri Şakir Çetin'de olduğunu söyledim. Bununla ilgili de bir açıklama yapmadılar. Kadın Kolları Başkanı'nın gizli toplantılar, kapalı toplantılar düzenleyerek Merkez İlçe Başkanı Birtan Özgün Takmaz'la ilgili e, görevden aldırmamız, görevi bırakması lazım, e, görevden gitmesi lazım, yerine geçecek kişi Kübra Kütük diye yaptığı konuşmaları da anlattım. Burada şöyle bir parantez açmam gerekiyor.
Kübra Hanım benim videomun altına Abdo Bey çok iyi senaryo yazıyorsunuz diye yorum atıyor. Söylediğimin bir senaryo olduğunu iddia ediyor. Ancak bu yorumu attıktan sonra veya önce bilmiyorum, Merkez İlçe Başkanı Birtan Özgün Takmaz'ı arayıp Birtan Bey biz böyle söyledik, evet bu cümleleri kurduk ama bunlar sadece aramızda dönen şakalardı demeyi biliyor. Şimdi o zaman benim söylediklerime niye senaryo diyor? Bu onun inisiyatifine bırakıyorum, onun vicdanına bırakıyorum bunu. Toplanan paralarla ilgili o kadar para toplanmaya başlandı ve hiçbir partiliye doğru düzgün şeffaf açıklamalar yapılmadı. Dün de yapılmadı. Ancak videolar sonucunda bu biraz gündeme geldi ki açıklama yapma ihtiyacı hissetti Vedat Şenol ve ekibi. Şimdi Vedat Şenol ve ekibinde şu an ciddi anlamda bir hırs hakim, bir koltuk, makam veya bir partiyi dizayn etme durumu hakim olacak ki e, olacak ki benimle ilgili e, suç duyurusunda bulunuyorlar. Ama daha kötüsü, çok daha kötüsü bence, yani kötüsü dediğim aslında üzücü bir durum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı olan bir insan yaptığım eleştirilere katlanamayıp, yaptığım eleştirilere dayanamayıp tüm gazetecilerin bulunduğu C H P basın WhatsApp grubundan çıkardı ve ben bunu da paylaştım. Şimdi ben bu hareketlerin A K P'nin hareketleri olduğunu söylediğimde C H P'li arkadaşlar veya dostlar belki bana kızabiliyor. Ama ben seçmene veya partililere söylemiyorum. Ben partiyi babasının malı gibi kullanan iki üç tane yöneticiden bahsediyorum burada sadece. Ve sizlerin tüm emeklerinin üzerinde tepinen insanlar bunlar. Yıllardır A K P iktidarında basının susturulmaması gerekil-, gerektiğini, yıllardır A K P iktidarında basının özgürce konuşması gerektiğini hep dile getirdik. Cumhuriyet Halk Partili İl Başkanı eleştirilere tahammül edemediği için bir gazeteciyi WhatsApp grubundan çıkarıyor. Bu artık yani tamamen bir akıl tutulması, bir hastalık gibi bir şey bu koltuk galiba. Öyle bir şeye ihtiyaç duyuyor. Şimdi Vedat Şenol ve ekibi öyle bir hale bürünmüş ki, bürünmüşler ki e, kendilerini eleştiren herkesi partinin içinden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bunlar da son zamanlarda bunlardan biri de Gürhan Şavklı. Gürhan Şavklı'yı partiden kendilerince atmışlar. Böyle bir hakları olmamasına rağmen. Bir sürü insanı bu şekilde partiden uzaklaştırıyorlar.
Partiyi kendi istedikleri gibi dizayn etmeye çalışıyorlar. Ancak sanıyorum ki karıştırmış olmalılar ki A K P'de yapmaları gereken davranışları Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapmaya çalışıyorlar. Ee, partinin belediye başkan adayı olan ve seçimde ciddi anlamda şaşırtıcı derecede yüksek oy da toplayan Atakan Yazgan'la kavgalı durumdalar. Vedat Şenol Atakan Yazgan'dan haz etmiyor, ekibi de haz etmiyor ve bu durum sürekli bir çatışmaya, bir itişmeye, kakışmaya, bir inatlaşmaya gidiyor. Ve bu yüzden partiyi dizayn etmeye çalışıyorlar aslında. Her şeye kendileri karar vermek istiyorlar. Belediye başkanına da kendileri karar verecekler. Delegeye de kendileri karar verecekler. Gençlik Kolları Başkanı kim ol- olacağına da karar verecekler. Genel merkeze, M Y K'ya kimin gideceğine de kendileri karar verecekler ki buna maalesef belki doğrudan, belki dolaylı, belki bilerek, belki bilmeyerek Kadın Kolları Başkanı İrem Karaboğa'yı da alet etmiş durumdalar. İrem Hanım'ı çok tanımam. Birebir muhabbetimiz yok kendisiyle. Ama avukat kimliği olan bir insan ve Kadın Kolları Başkanı olan bir insanın bu tarz Vedat Şenol ve ekibinin e, yapmaya çalıştığı bu dizayn projelerine alet olmaması gerekir. Doğrudan veya dolaylı buna karışmaması gerekir diye ben buradan öneride bulunmak istiyorum kendisine. Meclis üyesi azarlanır. beş gün sonra il başkanı açıklama yapar. Geçtiğimiz hafta yine meclis üyesi azarlandı. Yine aynı meclis üyesi Hüseyin Burak Bölükbaşı. Yine Şükrü Başdeğirmen çocuk azarlar gibi meclis üyesini azarladı. Ve bu konuyla ilgili il başkanının hiçbir tavrı yok. Ancak tabii daha vahim durumlar da var. Onlardan da bahsedeceğim. Ee, tabii bu arada şunun altını çizmek istiyorum. Isparta basını öyle bir basın ki yani dünkü Vedat Şenol'un basın açıklamasını hiçbir yerde doğru düzgün göremedim. Bir Demokrat haber yapmış. Bir de Kanal otuz ikide böyle ufak ufak çıktı işte. Başka da hiçbir yerde haber olmadı. Yani aslında Vedat Şenol ve ekibinin en çok istediği, en sevdiği basın türü. Yandaş, istediğin sadece seçim döneminde parasını verip haber yaptıracağın, seçim olmadığı zamanlarda da basın açıklamalarını yapmış, yayınlamış, kamuoyu bilgilendirmişler. Hiç önem arz etmeyen pasif bir basın. Bana bu kadar kinlenmelerindeki, beni savcılığa vermelerindeki tek sebep bu. Ben onların istediği şekilde para verip susturabilecekleri veya para verip haber yaptırabilecekleri bir gazeteci olmadım hiçbir zaman. Bunu herkes bilir oradaki. Ama kendileri birçok olayın üstünü örtmek için para vermeyi adet edinmişler. Isparta gibi bir yerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin üst düzey yöneticilerinden Birinin, isim vermeyeceğim şimdi ama çok isteniyorsa, çok zorlarlarsa o ismi de vereceğim. Partiye gelen genç kızlara cinsel istismarla tanınan, bilinen yöneticiler var o partide. Kadın haklarının en çok savunulduğu, kadınlara en çok hakkı veren Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinde, Isparta'da kendisinden yaşça küçük genç bir kıza cinsel istismarda bulunan bir yönetici var. Ve Vedat Şenol bunları biliyor. Bunların farkında. Bazı kişiler de bunların farkında. Ancak o kişi hala şu an yönetimde duruyor. Ve bir sonraki döneme il başkanı olarak hazırlanıyor. Ve olay sarpa sarınca on beş yirmi bin gibi paralar vererek susturmaya çalıştılar. En sonunda kız Isparta'yı terk etti gitti. Vedat Şenol ve yönetiminin o koltuklarda beş dakika daha durmamaları gerekiyor. O partiye Isparta gibi siyasetin en zor olduğu, siyasetin en zor olduğu şehirlerden biridir Isparta. Isparta gibi bir yerde sahalarda broşür dağıtan, afiş dağıtan, bayrak asan, gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine, Mustafa Kemal Atatürk duygusuyla, hissiyatıyla, Mustafa Kemal Atatürk'e duydukları minnet duygusuyla emek harcayan, çaba harcayan bu insanların emeklerinin üzerinde kişisel hırsları ve ahlaksız hazları yüzünden bu insanların emeklerinin üzerinde adeta tepiniliyor. Ve utanmadan, utanmadan bir A K P zihniyetiyle bir gazeteciyi basın grubundan çıkarıyor ve utanmadan savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Bunu neden yaptıklarının da farkındayım. İddialara cevap vermemek için dikkati dağıtmaya çalışıyorlar bu şekilde. Ama daha detaylı, daha isim vererek hepsini anlatacağım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde Cumhuriyet Halk Partili bazı yöneticilerle ilgili bilgi, done, evrak toplayan insanlar var. Üst düzey yöneticiler partide, Isparta'da. Bu insanlar bu doneleri, bu bilgileri, bu evrakları yarın seçim zamanı geldiğinde gizliden gizliye, el altından medyaya, yandaş medyaya sızdıracaklar ki seçim döneminde e, rakiplerini egale edebilsinler. Bu insanlar ithal insanlar. Bu insanlar Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ni ticari ilişkileri için, kirli hesapları için kullanan insanlar. Evet, seçim döneminde o, o donelerin nasıl ortaya çıkacağını göreceksiniz. Bu doneleri topluyorlar, topluyorlar. Onun fotoğrafı, onun alkollü mekana gittiğinde fotoğrafı çekiliyor. Onun birileriyle yazışması varsa ekran görüntüleri toparlanıyor. Bir şekilde bir sürü veri, done toplanıyor ve seçim dönemi geldiğinde yani rakipleri kimse onlara karşı medyaya el altından sızdırılacak.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Isparta'da geldiği nokta bu. Çünkü sürekli partilileri, seçmenleri, isyan etmek isteyen, haykırmak isteyen, eylem yapmak isteyen, sorunları dile getirmek isteyen insanları baskılaya baskılaya, baskılaya baskılaya partinin içini boşaltmış durumdalar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hak ettiği yönetim böyle bir yönetim değil. Bu A K P'nin hak ettiği bir yönetim. Gidip bu bunların hepsini A K P'de yapabilirsiniz. A K P'yi eleştirdiğinizde sizi WhatsApp grubundan çıkarırlar. Sizinle ilgili e, savcılığa suç duyurusunda bulunabilirler. Utanmadan bu iddialara sessiz kalabilirler. İstifa mekanizmasını çalıştırmazlar. Kimse istifa edemez A K P'de. Affını ister. Ve tuhaftır ki A K P'nin yaptığı bu davranışların hepsini şu an Vedat Şenol ve yönetimi yapıyor. Ve bence son olarak son olarak videoyu bitirmek istiyorum. Önümüzdeki videolarda bu anlattığım şeyler ve bunlara daha ek olarak detaylarıyla başka konularda anlatacağım. Başka şeyler de anlatacağım. Ama ben olsam yerlerinde Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu partiyi daha fazla yormam, daha fazla yıpratmam, istifamı verir. En azından akıllarda zamanında mücadele etmiş, partiye emek vermiş insanlar olarak kalırlar. Zira bu durum ilerleyen zamanlarda böyle olmayacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.